Sevgili arkadaşlar, bu videomda Kuvayi Milliye'nin özelliklerini işleyeceğiz arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin nerede kurulduğunu, faydaları nelerdir, zararları nelerdir, neden sonradan Kuvayi Milliye birlikleri kaldırıldı, ne gibi yararlılıkları dokundu, bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önceki derslerimde de Kuvayi Milliye'ye atıfta bulunmuştuk. Arkadaşlar, Kuvayi Milliye'ye baktığımız zaman arkadaşlar, İzmir'in işgalinden sonra arkadaşlar biliyorsunuz işgallerin geçici olmayacağını ve Anadolu'da kalıcı amaçlarla İtilaf devletlerinin gelip farklı bölgeleri ele geçirdiğini anladık. Dolayısıyla arkadaşlar öncelikli olarak neyi kurduk? Müdafaa-i hukuk gruplarını kurduk ki bir önceki videomuzda, cemiyetler videosunda biz yararlı olan o cemiyetleri anlattık arkadaşlar. İşte o yararlı olan cemiyetler bir süre sonra arkadaşlar Anadolu'daki örgütlenmenin, yani siyasi anlamdaki örgütlenmenin ya da basın yoluyla, yayın yoluyla propaganda yapmanın işgalleri ortadan kaldıramayacağını anlayınca askeri direnişe geçme kararı aldılar arkadaşlar. İşte biz Anadolu'da kurulan bu askeri birliklere arkadaşlar, düzensiz askeri birliklere Kuvayi Milliye diyoruz. Arkadaşlar Kuvayi Milliye işgaller karşısında halkın harekete geçerek kendi bölgesini korumaya çalışan direniş hareketleridir ki bakınız bu Kuvayi Milliye kavramı zamanla milli mücadelenin ruhunu ya da milli mücadelenin amaç ve düşünce birliğini anlatan bir terim olarak kullanılmaya başladı ki Mustafa Kemal Atatürk milli mücadele döneminde arkadaşlar Hakimiyet-i Milliye gazetesinde Kuvayi Milliye ile ilgili olarak şu cümleleri kullanıyor. Diyor ki Kuvayi Milliye milletin ruhundan ve sonsuza kadar yaşama ve bağımsızlık isteğinden doğmuş bir birliktir ki onu hiçbir şey yok edemeyecektir. Yani demek ki Kuvayi Milliye sadece Anadolu'nun işgali üzerine Batı Anadolu'da kısa bir süreliğine kurulan ve sonradan ortadan kaldırılıp düzenli orduya geçilen bir birlik ya da silahlı grup değildir. Neymiş arkadaşlar? Milletin ruhundan ve sonsuza kadar yaşama ve bağımsızlık isteğinden doğmuş bir birliktir ki bu sonsuza kadar yaşayacak ve onu hiçbir şey engellemeyecek diyor arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, biz daha önceki cemiyetler sunusunda da ifade etmiştim ben bunu. Biliyorsunuz Anadolu'nun işgali üzerine İstanbul hükümeti işgaller karşısında çaresiz kalıyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla birlikte ordu da dağıtıldı arkadaşlar. Dolayısıyla bir yandan İstanbul hükümetinin tepkisiz ve sessiz kalması, bir yandan da ordunun olmayışından ötürü Anadolu'daki insanlar işgallere karşı ne yaptılar arkadaşlar? Kuvayi Milliye birliklerini kurdular dedik. Yalnız bakın şuna lütfen dikkat edin. Bakın şu çok çok önemlidir.
Kuvayi Milliye arkadaşlar teşkilat olarak Batı Anadolu'da kuruldu. Ama arkadaşlar ilk Kuvayi Milliye ya da ilk kurşun nerede sıkıldı? Hatay Dört Yolda. Tekrar söylüyorum. İlk mücadele, ilk kurşun, ilk silahlı direniş Hatay Dört Yolda, biliyorsunuz Kara Mehmet tarafından arkadaşlar sıkılan bir kurşundur. Dolayısıyla size sınavlarda milli mücadelenin ilk kurşunu nerede sıkıldı? Arkadaşlar Güney cephesinde. Kim tarafından sıkıldı? Kara Mehmet tarafında. Nerede sıkıldı? Dört Yolda. Kime karşı sıkıldı? Fransızlara karşı. Ama şunu sorarlarsa Kuvayi Milliye Batı Anadolu'da arkadaşlar teşkilatlandı demiştik. Şimdi Kuvayi Milliye'nin amaçlarına bakalım arkadaşlar. Birinci olarak düşmanın, bunlara dikkat etmenizde fayda vardır, İlerleyişini yavaşlatmak arkadaşlar. Birazdan tabii özelliklerine de değineceğiz. Arkadaşlar düzenli ordu kurulana kadar zaman kazandırmak. Çünkü düzenli ordunun kurulması pat diye olabilecek bir olay değil arkadaşlar. Bunun için zamana ihtiyaç vardır. Dolayısıyla Kuvayi Milliye'nin faydalarından biri de neydi arkadaşlar? Düzenli ordu kurulana kadar bize zaman kazandırmış. Anadolu'da Rum ve Ermeni çetelerinin baskınlarını önlemek arkadaşlar. Türk milletinin düşmana karşı direnme azmini, şuurunu ve kurtuluş umudunu güçlendirmek. Bakın bu gerçekten önemlidir. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Ülkeniz işgal edilmiş, ülkenizi savunabilecek bir hükümet, dirayetli bir hükümet yok. Ülkenizi savunabilecek bir ordu yok ve dolayısıyla siz tam böyle bir umutsuzluk içerisindesiniz ki birden işte yaşlısı, genci, kadını, çoluğu, çocuğu derken insanlar ortaya çıkıyor. Hayır, biz mücadele edeceğiz, teslim olmayacağız, ülkemizin işgaline sessiz kalmayacağız diyor ve dolayısıyla bu insanlarda arkadaşlar direnme umudunu, azmini, şuurunu ve kurtuluş umudunu güçlendirmiş oluyor. Arkadaşlar Kuvayi Milliye Birlikleri tabi ilk kurulduğu anda sayı olarak çok azdı arkadaşlar. 1919 yılı sonuna kadar arkadaşlar Batı Anadolu'da 6500 ve 7500 civarı bir sayı vardı. Ama 1920 yılında ise arkadaşlar bu sayı 15.000 kişiye kadar çıkabiliyor. Şimdi bu soruya bakalım. Soruyu da birlikte çözelim arkadaşlar. Bakalım. Burada Kuvayi Milliye'nin kuruluş amaçlarından hangisi üzerinde durulmuştur? Kuvayi Milliye'nin amacı vatanı işgal eden düşmanın kuvvetlerini yurttan atmaktı. Kuvayi Milliye düzenli ordu kuruluncaya kadar düşmana karşı silahlı mücadele verdi. Bu mücadele ruhu sayesinde Türk insanı yurdunu koruma düşüncesine sahip olmuştur. Arkadaşlar şimdi biz soru çözdüğümüz zaman bu tür sorularda arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin amaçlarından hangisi üzerinde durmuştur arkadaşlar?
Evet, baktığımızda arkadaşlar Türk insanında mücadele bilinci oluşturmayı hedeflemiş diyoruz. Arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin özellikleriyle ilgili sorular çıkıyor zaman zaman. Birincisi düzenli ordu değildi arkadaşlar bunlar. Bakınız resimde de görüyorsunuz. Arkadaşlar Kuvayi Milliye birlikleri, bakınız şu resimimizde de baktığınız zaman farklı yaşlarda, bakın kadını var, erkeği var, silahlısı var, silahsızı var, çocuğu var, yaşlısı var. Yani askeri eğitim alan eski ordudan kalan komutanlar da var ama belki o güne kadar doğru düzgün atış yapmayan insanlar da var. Dolayısıyla düzenli bir ordu niteliğine sahip değildir. Eli silah tutan herkesin katıldığı silahlı gruplardır. İkinci özelliği ise arkadaşlar, milli mücadelede ilk silahlı direnişi bunlar oluşturuyor. Sonraki aşamada ihtiyaç üzerine düzenli orduya geçiliyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bakın her türlü ihtiyacını halktan karşılıyorlardı. Halk bunların ihtiyaçlarını karşılıyordu. Bununla ilgili de sonra da bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Üçüncüsü, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgali üzerine başlayan bölgesel hareketlerdir. Arkadaşlar bakın burada iki şeye değinmek istiyorum. Birinci şey arkadaşlar, neden Kuvayi Milliye'ye ihtiyaç duyulmuş? Anadolu'nun işgali üzerine arkadaşlar. Bakın bu önemlidir. Yani Anadolu'nun işgali üzerine kurulan birliklerdir. Düzenli ordu olmadığı için. İkinci önemli özellik ise arkadaşlar, bunlar bölgeseldir. Yani herkes kendi bölgesini korumaya çalışmış arkadaşlar. Dolayısıyla bölgeseldir. Lütfen buna dikkat ediniz. Bakın farklı farklı bölgelerde aynı anda kurulmuş olabilirler. Ama herkes öncelikli olarak kendi bölgesini korumayı amaçlamıştır arkadaşlar diyoruz. Üçüncü olarak arkadaşlar, Mondros Ateşkes Antlaşması ile terhis edilen askerler de bu harekete katılmıştır. Az önce de ifade ettim. Tabii ülke söz konusu olduğu zaman arkadaşlar biliyorsunuz Anadolu insanı askeri olsun, halkı olsun, köylüsü olsun, çiftçisi olsun, kadını olsun, yaşlısı, genci olsun hep birlikte ortaya bir direnme azmi ortaya koyuyorlar ki biz buna zaten Kuvayi Milliye demiştik arkadaşlar. Onun için ortak düşünce vatan topraklarını savunmak arkadaşlar ve onurlu bir yaşam ortaya koymaktı.
Soru çözümüne geçelim arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden değildir? <clears throat> Affedersiniz. Arkadaşlar bölgesel olarak kurulmuşlardır. Yani bu tür sorularda zaten size anlattığım konuları çok iyi dinlerseniz soru kaçırabileceğinizi düşünmüyorum. Bölgesel olarak kurulmuşlardır. Evet, az önce bölgesel olduklarını söyledim. İhtiyaçlarını halktan toplamışlardır. Evet, onu da söyledim. Tek bir merkezden yönetilmişlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımız zaman arkadaşlar üçünün, bakın üçüncü maddenin özelliği olmadığını söyledik. Çünkü ne demiştik biz? Bunlar bölgeseldir. Tek bir merkezden yönetilmiştir dediğimiz zaman arkadaşlar hepsinin ortak amaçlı olduğunu söylemiş olacağız ki doğru değildir. Evet, herkes kendi bölgesini kurtarmaya çalışmış. Bağımsızlık düşüncesi var ama öncelikle kendi bölgesi diyoruz. Arkadaşlar yararlarına baktığımız zaman işgalci güçlere büyük zararlar vermişlerdir. Düzenli ordu kurulana kadar işgalci güçlerle mücadele etmişler ve büyük zararlar vermişlerdir. Düşmanın ilerlemesini yavaşlatmışlardır arkadaşlar. Bu önemli. Bakın durdurmamışlardır. İki kavram arasındaki farka dikkat edin lütfen. Düşmanın ilerleyişini durdurmak ayrıdır, yavaşlatmak ayrıdır. Arkadaşlar Kuvayi Milliye Birliklerinin düzensiz olduklarını, bölgesel olduklarını, ihtiyaçlarını halktan aldıklarını söyledik. Ama karşılarındaki Yunan ordularının düzenli bir askeri birlik olduğunu söyledik. Dolayısıyla düzenli askeri birliklere karşı bölgesel ve düzensiz birliklerin başa baş mücadele etmesi mümkün değildir. Onun için düşman ordusunu yavaşlatmıştır fakat durduramamıştır arkadaşlar. Ama halka moral vermiş ve ulusal bilincin oluşmasında fayda sağlamıştır. Düzenli ordu kuruluncaya kadar halkı işgallerden korumuşlardır arkadaşlar. Şuradan soru çıkıyor. Bakınız, dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar şuradan sorular çıkıyor. Bakın Kuvayi Milliye Birliklerinin faydalarından biri de biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanların bazılarının, hatta büyük çoğunluğunun bastırılmasında Kuvayi Milliye Birliklerinin etkisi olmuştur. Mesela Çerkez Ethem arkadaşlar Konya ayaklanmasını bastıran şahsiyetlerden biridir. Evet, Kurtuluş Savaşı'nın örgütlenmesi için zaman kazandırmıştır. Arkadaşlar Kuvayi Milliye Birliklerinin tabi o çatışmalar esnasında bir askeri tecrübe kazanıyorlar ve düzenli ordunun kurulması ve teşkilatlanmasında ortam sağlıyorlar arkadaşlar. Kuvayi Milliye Birlikleri Düzenli ordu kurulunca arkadaşlar tek güç düzenli ordu oluyor dedik arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Kuvayi Milliye Birlikleri 8 Ekim 1920'de kaldırılarak yerine düzenli ordu kuruluyor. Peki neden Kuvayi Milliye Birlikleri kaldırılıyor? Yani Kuvayi Milliye ile devam etmenin sakıncası neydi? Yani hangi olaylar düzenli ordunun kurulmasını zorunlu kıldı? Onlara bir değinelim arkadaşlar. Bunlar düzensiz birliklerdi. Dolayısıyla askerlik tekniğini çok iyi bilmiyorlardı ve Kuvayi Milliye ile devam etmemiz durumunda bu savaşı kazanabilme şansımız yoktu. Dolayısıyla Kuvayi Milliye'nin kaldırılması ya da düzenli ordunun kurulmasının birinci nedeni arkadaşlar bu birliklerin düzensiz olması ve askerlik tekniğini yeterince bilmemeleridir. Tabi belli bir merkezden yönetilmemeleri arkadaşlar. Şimdi bu da önemli. Az önce söyledim. Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden biri neydi? Halkın kendi ihtiyaçlarını halktan karşılıyorlardı. Ama bir süre sonra arkadaşlar bakınız bir süre sonra halktan zoraki para ve malzeme talep ettiler. Hatta zoraki yardımları yapmayan insanları da kendi yöntemleriyle cezalandırmak istediler arkadaşlar. Dolayısıyla bu durum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını zedeliyordu. Neden? Çünkü Kuvayi Milliye Birlikleri kimin adına savaşıyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına savaşıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bu durum Büyük Millet Meclisi'nin karizmasını ya da halk üzerindeki prestijini zedeliyordu. Arkadaşlar yine Kuvayi Milliye Birliklerinin kaldırılma gerekçelerinden biri düzenli düşman orduları karşısında düzenli düşman ordularını durdurabilecek güçten yoksun olmalarıdır arkadaşlar. İşgalleri kesin olarak yavaşlatmışlardır ama durduramamışlardır arkadaşlar. Evet, hukuk devleti anlayışına ters düşerek kendi meclis kararları dışında bazı eylemlerde bulunmuşlar. Halktan zoraki yiyecek toplamışlar. Ya da bakın Gediz Savaşı'nda Ali Fuat Paşa ile Çerkez Ethem biliyorsunuz meclisin ve Mustafa Kemal'in haberi olmadan Yunanlılara saldırıyor. Dolayısıyla başına buyruk hareketler söz konusu ve Anadolu'yu biz eğer kesin olarak arkadaşlar işgallerden kurtarmak istiyorsak neye ihtiyacımız var? Düzenli orduya ihtiyacımız var. Dolayısıyla düzenli orduyu kurduk arkadaşlar. Evet, soruya bir bakalım arkadaşlar. Buna göre Kuvayi Milliye ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar.
Kuvayi Milliye Birlikleri özelliklerinden bazılarını vermiş. Düşmanın ilerleyişini yavaşlatmışlardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırmışlardır. İhtiyaçlarını halktan karşılamışlardır. Bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamışlardır. Arkadaşlar hangisine ulaşılabilir diyor. Arkadaşlar düzenli birliklerdir. Buna ulaşılamaz. Bölgesel direnişi amaçlamışlardır. Evet, 2 var. Tek merkezden yönetilmiştir. Hayır. Düşmanın yurttan atılmasını gerçekleştirmişlerdir. Hayır. Dolayısıyla arkadaşlar hangisine ulaşılabilir? Bölgesel direnişi amaçlamışlardır diyoruz. Yani sadece 2, dolayısıyla A seçeneği diyoruz. Bir diğer sorumuzda ise Kuvayi Milliye Birliklerinin Yunan kuvvetleri karşısında gerilemesi aşağıdakilerin hangisinin ortaya çıkmasını zorunlu kılmıştır? Arkadaşlar az önce de ifade ettim. Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli düşman ordusunu durduracak güçten yoksundular. Dolayısıyla onlarla mücadele edebilme şansı yok. O zaman bizim neye ihtiyacımız olacak arkadaşlar? Düzenli orduya ihtiyacımız olacak diyoruz arkadaşlar. Peki bu dersimizde de arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin özelliklerini söyledik, yararlarını söyledik, sakıncalarını söyledik. Teşkilat anlamında ilk olarak Batı Anadolu'da kurulduğunu ama ilk kurşunun arkadaşlar Güney cephesinde Hatay Dört Yol'da Kara Mehmet tarafından Fransızlara sıkıldığını söyledik. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu videomda Kuvayi Milliye Birliklerinin özelliklerini sordum. Çıkabilen sorulardan biridir arkadaşlar. Videoyu dikkatli dinlediğinizde eminim ki çıkabilecek soruları çok rahat bir şekilde çözersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Bol soru çözmenizi öneriyorum. Anlayamadığınız konuları da tekrar etmenizi öneriyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.